dedik dedikoduları doğru. Dün hep beraber, beraber kamera açtık. E, ee, affedersin Nesin götünü göstermek için sürekli arkadaki tabloyu düzeltmeye yeltendi. E, ee, Efendim o yalçılarından... Nesli Hanım değildi sanki. Yağmur Hanım'dı. Ha pardon Nesrin mi dedin sen? Lütfen. <laughs> <laughs> evet evet. Valla o kadar götü odaklanmışım ki kim olduğunu anlamadım. <laughs> İnanır mısın bu Kimin götü olduğunu hatırlamıyorum yani öyle söyleyeyim sana. <laughs> Nesrin'de e. ne diyor? E. <laughs> Nesrin çok özür dilerim ben yağmurla karıştırdım. Koluna bakalım Gece gece tövbe estağfurullah ya. Samet <laughs> Bey türbanlara ne demek istiyorsunuz? Oğlum, tövbe ben salak, salak, salak. <gülüyor> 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 Abi <laughs> düştü. Zelda çalam ona koyayım. Zelda. Ona asıldı ki?

Kız ne diyorsun sapık sapık konuşuyorsun saat 2.14. Ben sapık konuşuyorsun. Ben de sapık konuşuyorum. İyi geceler. Ama dil, dili yapımız itibariyle. İyi geceler. Çağrı Bey kalkmadığı doğru mu? Ya ne diyorsun? <gülüyor> <gülüyor> Sen ne diyorsun dış ses <gülüyor> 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 ben dış ses alışamadım. <laughs>